Türkler adam olmaz. Amerika'daki Türkler adam olmaz. Olmaz canım, herif farkında değil nerede yaşadığının, nereye geldiğinin. Çok fazla Amerikalı olmuş. Olmuş da alt tabaka Amerikalı gibi olmuş. Hiçbir siyasi duyargası yok adamın bir kere. Hiçbiri yok. Ancak işte bu Sovyetlerden, İran'dan, şuradan buradan bir sürü Türkler kopmaya başladı geldi ya, Çin'de bir lobi faaliyetine başlandı. Bizim buradan giden maşallah. <laughs> Adamdan ya deprem yardımı istendiğinde niye vereyim, Türkiye bana ne verdi ki diyormuş. Ödük, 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 ödük Amerika'yı verdi. Senin gibi adam burada liseyi bitirdi, gitti Amerikalı oldu bu eğitimle. Böyle tipler var yani, bunu anlamak lazım. Şimdi aynı şey Avrupa için de doğru. Bizde Amerika'yı sevdikleri kadar sevmez Avrupalılar. Yani Amerikan budalası olanlar Türklerdir. Buradan başlarız. Böyle körüm körüm parmağına Türkiye gibi Amerikancı bir ülke yok. Şimdi on binlerce çocuk okuyor Birleşik Devletler'de. Anlatıyoruz. Liseyi bitiren çocuğu Amerika'ya yollamayın. Taze fidandır. Hele bizimkiler tam taze fidandır. on sekiz yaşındaki Türk çocuğu, kimse kusura bakmasın, yetiştirme tarzımız dolayısıyla bir ahmaktır henüz. Koca koca mevki sahibi insanlar green card aldık diye övünüyorlar. Ne ayıp şey ya. Sen amele misin yani? İnsanda biraz sıkıntı olur. Utanmazlık. Bunu göremezsin Avrupa'da. Avrupa'da çok uzun zaman Amerika'ya göç etmek muvaffakiyetsiz insanların, alt tabakanın işiydi. Çok açıktır. Kimse gidip de orada oraya gittim diye övünmez. Bu eskimiş bir memleket. Eski, evet eskimiş yani.
Amerika mı?
Dünyanın en iyi metrosu burada değil. Eskisi olabilir ama en iyisi değil. Şehir içi yolların bozuk olduğunu görüyorsun. Yani Amerika istatistikleri çok saçma. Yani endüstriyel bir cemiyet için utanç kaynağı olacak derecede illiteracy, ümmilik, okuma yazma sorunu var. Endüstriyel bir cemiyet için çok ayıp bir şey. Kentler belki Manhattan gibi değil ama pis bir şehir ya.
Evet.
İnsan şaşırıyor.
Çok pis değil mi?
Pis yani, sokakta yürüyorsun, duyduğun yemek kokusunun içinde tarif edemeyeceğim kokular geliyor. Yani demek ki bu adamlar etle birlikte bir takım kimyasal şey kullanıyorlar. Gıda meselesini halledemeyen bir memleket yani, organik beslenme için hiç halledemeyen bir memleket. Çok ayıp. Sıhhat bakımından yani bu görülüyor. Amerikan dış işlerinde Britanya'nın çok etkisi vardır. Bu bir sır değildir, bir zorlama da değildir. Çünkü Amerikalılar Britanya'nın geçmiş devlet tecrübesine ve kadrolarının çok iyi yetişmiş olmasına saygıları vardır kaçınılmaz olarak ve menfaatlerinin büyük ölçüde kesiştiğini bilirler. O böyle artık zenginliğini ve kudretini kaybetmiş bir büyük baba yahut büyük amcadır. Ama bunlar bir ailedir her şeye rağmen. Bizde de mesela dış politikayla uğraşanlar, Amerikan dış politikasını takip edenler, dünyayı takip edenlerin kaçınılmaz olarak Britanya'da ilgili ofislere, ilgili enstitülere, ilgili, ilgili think tank dedikleri kuruluşlara başvurmasının nedeni budur. Kaçınılmazdır, tanımak zorundasınız. Britanya nedir? Yani British Foreign Office nedir?
Hı.
Bunun nasıl bir mazi vardır, nasıl işler, insanların kafa yapıları nedir?